Biz e, şu anda AFAD'a gidiyoruz sevgili izleyenler. AFAD Genel Müdürü Orhan Tatar e, açıklama yapıyor, görelim.
Büyük depremle karşı karşıyayız. Ee, şu ana kadar toplam yaşamını yitiren vatandaşımızın sayısı bin yedi yüz altmış iki, yaralı sayısı on iki bin altmış sekiz, yıkılan bina sayısı beş bin altı yüz altı olarak en son kayıtlarımızda yer alıyor. Bir kez daha yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimize ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tabii bir yandan da yoğun bir şekilde bütün e, depremin etkilediği alanlarda arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Devletimiz tüm imkanlarıyla e, bölgede yoğun bir şekilde çaba sarf ediyor. Bakanlarımız bölgede, değişik illerimizden gelen e, illerdeki bütün kapasitesiyle birlikte e, afet bölgesindeki illere gelen valilerimiz, kaymakamlarımız var. Bölgeye şu ana kadar e, sevk edilen personel sayısı on bin yüz yetmiş altıya çıktı. Sürekli bu personel sayısı artıyor. Sürekli mümkün olduğunca hava araçlarıyla, karayoluyla imkan ölçüsünde bölgeye e, arama kurtarma ekipleri sevk ediliyor. on bin yüz yetmiş altı arama kurtarma personelinin dışında daha önceki briefingde de belirttiğim gibi on bin dört yüz dokuz AFAD gönüllüsü ve destek ekipleri bölgeye intikal etmiş durumda. Ve bu ekipler iki yüz on altı araç ve üç bin iki yüz yirmi altı iş makinesiyle bölgedeki arama kurtarma faaliyetlerini yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Tabii çok yoğun bir şekilde vatandaşlarımızdan afetzedelere, deprem bölgesine bağış yapma isteği de var. Bu bilgiler de bize geliyor. Bizler tabii toplum olarak bu tür afetlerde, bu tür zor günlerde bir araya gelmeyi çok iyi becerebilen, dayanışma kültürü çok yüksek olan bir milletiz. Dolayısıyla AFAD'ın bağış hesapları var. Bu hesaplar sürekli olan hesaplar ama özellikle bu tür afet dönemlerinde tabii doğal olarak daha çok öne çıkıyor. Özellikle bağış yapmak isteyen vatandaşlarımızın AFAD'ın şu anda web sayfasında bulunan, aynı zamanda Twitter hesabından da e, yayınladığımız farklı farklı e, bankalar üzerinden bağış yapabilecekleri hesapları var. Bu hesaplara girerek kısa mesajla veya direkt bu hesaplardan aynı şekilde bağışlarını yapabilirler.
Tabii bu bağışların e, koordineli bir şekilde yürütülmesi ve afet bölgesine doğru bir şekilde ulaştırılması için bunun tek elden yapılması gerekiyor. Doğal olarak da bunu, bunun koordinasyonunu yapan kurum AFAD'ımız. Bu anlamda vatandaşlarımızı tekrar bu konudaki duyarlılıklarından dolayı e, teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Şu ana kadar iki yüz elli milyon T L'si Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızdan olmak üzere, yüz milyon, yüz milyon T L'si de AFAD'dan olmak üzere bölgeye üç yüz elli milyon T L bir acil yardım ödeneği sevk edilmiş durumda. Bu tabii sürekli bölgenin ihtiyaçları gözetilerek her gün e, ihtiyaç oranında bölgeye doğal olarak sevk edilecektir. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ediyorum.
Efendim, enkazdan çıkarılan vatandaşların sayısında son durum nedir?
altı bin sekiz yüz civarında.
Orhan Tatar e, yine rakamları güncelledi. E, Ölü sayısını bin yedi yüz altmış iki olarak e, söyledi ve on iki bin altmış sekiz kişinin yaralı olduğunu ve toplamda yıkılan binanın da beş bin altı yüz altı olduğunu söyledi. An itibariyle hayatını kaybedenlerin sayısı bin yedi yüz altmış ikiye ulaştı.